Happily Ever After'ın mütevazi kurucusu ve beş minik kahramanın annesi Ayşe Kucuroğlu'na konuk olduk.
Gerçekten hayata karşı dimdik ve güçlü olmanı sağlıyor. İlk aklıma gelen şey bu. Tabii ki de zorlukları var ama, eee, insan onlarla birlikte olunca o zorluklar ikinci plana atılıyor. En önemlisi onların güvenliği, sağlığı, doğru ve güzel yetişmeleri. Bunun için çabalıyoruz anne baba olarak.
Evet.
Mutluyuz. Herkese de öneriyorum. Hatta bazen diyorum ki bir çocuk inanın daha zor üç çocuk ya da beş çocuktan.
Peki altıncı çocuğu düşünür müsünüz?
Ay, gönlüm istiyor açıkçası. Çünkü, eee, küçülen hiçbir şeyi, eee, yani tabii ki insanlara veriyorum, küçülen ve kullanmadığımız şeyleri. Fakat bazı nadide şeyleri saklıyorum, çok sevdiğim şeyleri. Mesela bu beni korkutuyor. <chuckles> O yüzden demek ki daha defteri kapatmamışım.
Evet. Peki çalışan annelere neler söylemek istersiniz?
Çalışan annelere şunu söylemek isterim. Eğer elindelerse işleriyle evlerini yakın tutmalarını öneriyorum. İlk, yani gerçekten mümkünse taşınmalarını öneriyorum. Birinci m- mesele bu. Çünkü benim i- evimle işim çok yakın. Dolayısıyla trafikte, Istanbul gibi bir yerde trafikte geçireceğim vakti çocuklarımla geçiriyorum. Bu tamamen büyük şehirde yaşamanın en büyük lüksü oldu bana. Emm, onun dışında yani onlarla birlikte, eee, olmak çok güzel ama arkaların yani evden çıkarken arkanızdan ağlamamaları için onlara gerçekten çalışmanın, işe gidip geri gelmenin iyi bir şey olduğunu söylemeleri ve gerçekten işe anlasın anlamasın, yaşı ne olursa olsun, işe gidip geldiklerini her gün evden çıkarken söylemelerini tavsiye ederim.
Evet.
Çünkü benim çocuklarım arkamdan ağlayan çocuklar olmadı. Çünkü a yani bir iki kere, eee, başıma geldi. Bütün günüm çok kötü geçti. Yani, ay, acaba sustu mu, ağlıyor mu, ediyor mu? Biraz o konuda net olmak gerekiyor.
Hı hı.
Eee, çünkü çok kolay değil. Emm, güvenli, eee, bakıcı eğer yoksa zaten anneanneler, babaanneler Allah eksik etmesin, onlar mutlaka onlardan destek alınıyor. Eee, dolayısıyla o konuda net olmaları gerekiyor. Bir an önce işe dönmenin de sağlıklı tarafları var. Hem çocuk için hem kendisi için, kendi toparlanması için. Bence güzel bir şey çalışan anne olmak.
Evet.
Çocuk için de güzel bir örnek.
Peki prematüre bebek sahibi olan annelere neler söylemek istersiniz?
Hımm. Geçen yıl da yaptık biz bu toplantıyı.
Hı hı.
Eee, ben şanslıyım, doğru zamanda normal doğurdum ama olmayadabilirdim. Emm, çok, eee, zor süreçlerden geçiyorlar. Hem maddi hem manevi ama, emm, güzel, çalışkan doktorların girişimleriyle, eee, bu güzel derneklerin olmasıyla, hastanelerin bilinçlenmesiyle, hastanede, eee, kalan, eee, yatan annelerin dolayısıyla güçlü olmaları, eee, gerekiyor. Emm, gerçekten elimizden geldiğince onları, hani, destek olup, eee, onlara faydalı olmak için çalışıyoruz.